Şöyle bir bug var. Bu Big Horn ok olmasına rağmen Warrior damage ekliyor. Ve bu yüklüyken herhangi bir kılıcı alırsanız üzerine ekleniyor. Nasıl yılan değil mi? Ama bu arada Hunter damage'iniz de sıfırlanmıyor. Bak şu anda sıfır gösteriyor ya Hunter damage'ı. Sıfır değil. Menüyü açıp kapıyorsun. Hunter damage'ın da geri geliyor. <laughs> Çok güzel. Yes brother, yes. For Athens, pardon, Sparta, yes, I kill them, very good. Malaka. Abi senin o kas senin kafana biraz büyük gelmemiş mi? Baksana oğlum, god damn.
But I don't think this is the
Oh shit. Şunları öldüreyim mi be? Yeet. Ne haber? Yeet. Adam böyle tek atarlar. Atımı beğendiniz mi? Abi at yanıyor. Yanıyorsun at abi. Alo. Tamam ben. Fuck you. Allah. Kudur. Selamünaleyküm. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. <laughs> Ah be kral.
These ribbons tied the box shut.
Wow. Aa, uçan kuş.
An offering box is...
Aa, soldaki ne ya öyle? Aa, burada bir şey varmış. Aa, arkada bir şeyler oluyor. Hop. Aa, amca baksana, aşağıda kaplumbağa var. Aldım bunu da.
What about how I feel?
Oo.
To impress Get into my clothes, you mean?
Bu, bu şeye gider. Aa, nereye gidiyor? Seks falan dedi. Bir bok yaptım. Malaka. Çok güzel abi ya cidden. Malaka en güzel şey olabilir. Malaka. Herhangi bir şey oluyor. Malaka. Adamın ee, babasını siktim, annesini öldürdüm. Ve adamın amacı annesini babasını korumaktı. Yani dünyanın en komik görevlerinden birisiydi o. Seksçi bir abi var, her gördüğünde yavşıyor. Ben onunla seviştim. Çok emek ver dedim. Hakkını verelim dedim. Seviştim. Böyle hay da ninna ninna nedir çıktım böyle bir. Yok mu bana dedim. Tokatladım gelene. Fuck. Woo. Let's go. Ah shit. Öyle işte fake yersin. Yok mu götlüğüne vurmam? Hehe. Ağla. Çok güzeldi ya. At niye yanıyor? Abi güzel işte bak, yanıyor ne güzel. Hani gelmişken aslında öldüreyim. Ne haber? Yayit. Destek attım ağla. Ee, çok güzeldi. Abi çok güzeldi. Gelmişken şu şey. Allah ne geldi lan öyle?